Balık tendirde, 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 lale gibi kızarmış.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben de Asya.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet kızlar, bugün ne yapıyoruz?
Su, su koyma, gözü kapalı su, su, su ilk oturan kazanır.
Gözü kapalı bardakları ilk dolduran kazanacak. Hazır mısınız?
Hazırız.
Ödülünüz ne peki?
Hmm, tuvalet kası.
Evet, Dubai çikolatası.
Ben biliyordum ki.
Tamam, bekleyin.
Anne göz bandı.
Tamam, şimdi gözlerinizi kapatıp geliyorum. Evet kızlar, hazır mısınız?
<coughs> Evet. Gibi böyle.
Asya aç. <laughs>
Sonra gözüm görmüyorsun böyle gözüm.
Tamam, indir şimdi onu, iyice kapat. Heh, aferin sana. Şimdi ben başla deyince başlıyorsunuz.
Hı hı.
Dur diyene kadar dolduracaksınız, tamam mı? Asya kapat gözünü anneciğim. <laughs> Kapat gözünü. Tamam. Başlatıyorum. Hazır mısınız? Başlayın.
Trabzon kısayım. Ay.
Açık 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 açık.
Nerede nerede? Nerede?
<laughs> Hayır hayır olmaz.
Hiç göremedim ama.
Dur Duru. Dur sen dur. Asya sen kapat gözünü.
Açtı mı gözünü?
Dur dur dur. Tamam. Asya açmaman lazım ama oyun bozanlık yapıyorsun.
Ne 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 ne? Ba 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 ba.
Dur dur duruşum durun.
Tamam, şimdi tekrar yapıyoruz kızlar. Asya böyle yaparsan Dubai çikolatasını kazanamayacaksın.
Nerede nerede?
Asya yanlış yaptı.
Ay çıktı.
Tamam kızlar, tekrar, tamam mı?
Tamam çıktı.
Tamam tekrar. Asya yapma.
Isınıyorum.
Asya yap. Dur azıcık bekle Duru.
Hayır hayır annem yapamam.
Tamam hadi doldurun.
Siz nerede? Siz görmüyorum. Bardak tutar mısın? Siz nerede? Siz bu odaya doğru sor.
Tutuyorum ben bardağını. Dur dur dur.
Siz nerede? Nerede?
Dur.
Bardağı görmedim.
Durdurun. Asya sende sıra.
Ama ben yüzümü açık istiyorum.
Tamam.
Açayım mı? Ya ben istiyorum.
Neyi?
Kızım. Dört busunu.
Dolduramadın ama gözünü açtın.
Ya.
<laughs>
Önümden tekile.
Kapat gözünü.
Önümden tekil.
Hadi ablanı göster.
Konusu bir yok yok. Bugün ben çıkıyoruz.
Niye bozdun oyunu? Neden bozdun?
Ne yapıyorum?
Balık tendirde, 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 lale gibi kızarmış, kızarmış, kızarmış.
<laughs>
Pilav lengerde, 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 ne hoş olur yiyende, yiyende.
Ah. Evet, maalesef Asya'nın yüzünden yarışamadık. Ama siz kimin kazandığını gördünüz. Sizi çok çok seviyorum canlarım, canım.
Ablamın.
Abone olup like atmayı unutmayın. Ben de like atmayı unutmayın. Canlarım. Hmm.